Juan Jesus. Fenerbahçe sezon başında da istemişti. Fakat başarılı olmamıştı. Şimdi de oyuncunun durumu takip ediliyor ama stoper transferi öncelik değil. Simon Kjaer. Kjaer de durumu takip edilen oyunculardan. Çok uygun şartlar oluşması halinde sadece transfer gerçekleşebilir. Wellington. Alanyaspor oyuncuyu satmaya niyetli değil. Fenerbahçe bazı oyuncuları takasta önermeyi planlıyor. Ricardo Rodriguez. Fenerbahçe kulüp bazında avantajlı konumda değil. Oyuncuyu 1,5 yıllığına kiralamak isteyen Sarı Lacivertlilerden Milan bonservis için 9 milyon euro talep ediyor. Oyuncu ise Fenerbahçe'ye daha sıcak bakıyor. Menjak. Çaykur Rizespor sıkıntılı durumdayken sol bekini satmak istemiyor. Fenerbahçe cazip bir takas teklif etmeye hazırlanıyor. Marcos Rojo. Fenerbahçe sene başında da istediği oyuncuya tekrar teklif götürdü. Arjantinli daha önce Türkiye'ye gelmeye sıcak bakmamıştı. Şimdi nasıl bir yanıt vereceği merak konusu. Fabio Coentrao. Portekizli oyuncu tercihlerde çok geride yer alıyor. Fenerbahçe'nin önceliği değil. Fenerbahçe henüz transferindeki limitini belirleyemediği için bu transferi sonuçlandırmaya yönelik hamle yapmasa da oyuncuyu kaçırmak istemiyor. Görüşmeler sürüyor. Isla. Arjantin basını Boca Juniors'un transferinin bu hafta tamamlanabileceğini duyurdu. Fenerbahçe cephesinden gelen bir bilgi yok. Mehmet Ekici. Fenerbahçe'de ikinci yarı kampına dahil edildi. Yeni Malatyaspor'un oyuncu istediği biliniyor. Jailson. Transfere kaynak oluşturmak için satış listesine konulan Jailson çok ciddi bir teklif gelmemesi halinde elde tutulacak. İtalyan ekibi Brescia, Fenerbahçe'den Miha Zajc kadrosuna katmak istiyor. Görüşmeler sürüyor. Vedat Muriq'e Tottenham'dan 12 milyon euro teklif var. Bakalım Ersun Yanal ve Comolli'nin kararı ne olacak?